Aka, Nehir Kılıç, İstanbul. Al, Aleyna Kahveci, İstanbul.
Ben buradayım. Sen öbür tarafa git. Başka final mi? Sen, sen şey al şunu, hocam şunu bir doldursana ya. Var mı şey aparat? Var mı? Var mı? Evet, kırk yedi kilogram bayan Ümit Bayan kumite final istiyoruz. Haydi bakalım. Başarılar dileriz sporculara. Seremoni yapıyorlar evet hakemler. Görmüş olduğunuz gibi.
Hocam, burayı boşaltıyoruz. Hocam.
Evet.
Sonraki maçta hocam.
Bakın hocam.
O çünkü şey o. O.
O tarafa doğru daha iyi. Ha, iyisi.
Evet. Bakalım kırk yedi kilogram final maçını kim alacak? İki sporcu da İstanbul. kırk yedi kilogram.
Arkaya vuruyorsun ya. Hiçbir fark yok. Adam ters garda geçtiğinde de bak şimdi buradan, buradan her ne yapılıyorsa aynısı buradan da yapılıyor. Her şeyi yapabilirsin. Hiç rahatsız olma. Sen normal gardtan gelen kişileri ne yapıyorsun? Basıyorsun. Alttan, üstten. Aynısı. Hiç fark yok. Ve ön ayak planı çok iyi yapılır. Gelişini. Oradan geliyor ya bak. Bak.
kırk yedi kilogramın şampiyonu şimdi belli olacak. Ümit Bayan.
Uzun uzun.
Haydi kızım.
Yusuf.
İki sporcu da hayli hayli. Evet. Gruplarından çıkan hayli başarılı sporcular.
Yap.
İki sporcu İstanbul bölge sporcusu.
Ya düşme önüne.
Hadi Nehir.
Önüne düşme.
Bravo.
Çık oradan ayağa. Ayağa çık. Yusuf.
Evet, kırk üç saniye kaldı. sıfır sıfır devam ediyor. Evet, devam ediyor. Puan yok daha henüz. Çok heyecanlı maç. Evet. Final.
Haydi. Evet, içine içine. Şşt, Yusuf. Bravo. Yok, devam et. Yusuf, içini yaptır, içini. Ayağı açık. Ayağı açık. Devam et. Yapsın, yapsana. Yap. Oo!
Son on saniye kaldı bakalım.
Yap.
Antalya mı kalacak yoksa puan mı alacaklar? Evet.
Yap.
dört saniye var.
Ayakta yap. Yusuf. Hey. Hey. Bir, bir, bir. Hey. Bas, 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 bas. Ön ayak. Devam, bas. Yap. Yap.
Evet, Antalya kaldı. İki vaki berabere. Bakalım kırk yedi Türkiye şampiyonu kim olacak? Mavi köşe mi? Kırmızı köşe. Evet, kırmızı köşe. Evet, hemen hemen diğer finale geçiyoruz. kırk yedi bitirdik. Bekleyin.